Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bu da kanalımın ilk videosu. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant adlı oyunu inceleyeceğiz. İsterseniz laf fazla uzatmadan oyunumuza geçelim sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz önümüzde açık. Şimdi bu oyunu sizlerle yavaş yavaş incelemeye başlayalım sevgili dostlar. İlk öncelikle soldan sağa doğru gidelim. En solda burada Valorant yani V harfi bulunan kısımda sevgili dostlar, iki çizginin bulunduğu kısımda ayarlar, destek hakkında kısmı, oturumu kapat ve masa üstüne dön diye beş tane butonumuz var. Burada en üstte ayarlardan kendi genel ayarlarınızı, kontrollerinizi, nişangah ayarlarınızı, grafik ayarlarınızı ve de ses ayarlarınızı, her şeyinizi buradan ayarlayabilirsiniz sevgili dostlar. Tabi burada alt sekmeleri de mevcut. Siz buraları daha detaylı inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Destek bölümünde ise sevgili dostlar sizi Google'dan bir siteye atıyor ve e, burada Riot'la iletişime geçebileceğiniz bir bölgeye yollamış oluyor. Burada Riot'la iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Hakkında kısmına basarsanız ise oyunda sizin son kullanıcı anlaşması yani sözleşme sözleşmesi bulunuyor. Gizlilik sözleşmesi bulunuyor. Oyundan kesit var, yani hangi ülkeye göre sözleşmesi olduğu gibi, hangi ülkeye bağlı, hangi bölgeye bağlı olduğu gibi şeyler yazıyor. Burada da hangi şeylerden lisansları olduğu yazıyor gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Ondan sonraki bölümde yani iki yazan bölümde görev kısmınız bulunuyor. Bugünkü görevim yani aşağıda da yazdığı gibi yirmi saat yirmi bir saat içinde bitebilecek iki tane görevim var. Birisi silah satın alma, diğeri de hasar verme. Silah satın al dedi, yani yirmi kere silah satın almamı istiyor. Yani oyun açıldığı zaman B'ye basıp benden yirmi kere farklı farklı veya aynı silah almamı istiyor. Tamamen keyfinize kalmış. Hasar vermemizi istiyor. bin kere mi hasar vermemizi istiyor? Yoksa bin hasar mı vermemizi istiyor? Bunu deneme yanılma yoluyla anlayabilirsin ama büyük ihtimal bin hasar vermemizi istiyor sevgili dostlar. Ondan sonra burada sizde yoktur büyük ihtimal, yeni başladıysanız buraya geleceğim. Hani başta tekrardan döneceğim. Burada kapalı beta ödülleri, eğer kapalı beta'ya katıldıysanız burada size verdiği çeşitli ödüller var. Hemen şöyle basayım çeşitli ödüller kısmına. Şimdi sizde gördüğünüz gibi ünvan olarak atılgan ünvanı veriyor. Ondan sonra kart olarak şu arka kısım olan Valorant beta şeyini veriyor. Beta'da eğer belli bir X P'ye ulaşırsanız, belli bir level'e ulaşırsanız. Üçüncü aşamada ise ünvan versiyon bir nokta sıfırı veriyor. Yani oyunun versiyon bir nokta sıfırından beri oynadığınızı belirten bir ifade bu sevgili dostlar. Ondan sonra beta öncüsü kartı veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaki desenden böyle bir kart veriyor. Beşinci aşamada ise sevgili dostlar size V harfi, V harfini altında da betasının, hani beta'da olduğunuzu belirten bir anahtarlık gibi bir şey veriyor. Bunu silahınıza takabilirsiniz. Genellikle iki tane veriyor. İki farklı silahınıza takabilirsiniz sevgili dostlar. Burada en son kısmı var. Bir sonraki yerimizde. En son kısmında şurada gördüğünüz üç yeri buraya koymuşlar sevgili dostlar. Burada rahatça hiç buralara üstüne getirmeden en sona gelip buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Koleksiyon kısmında farklı farklı silahlar mevcut. Cephanelikte gördüğünüz gibi normal tabancalar, beylik silahları dediği tabancalarımız, hafif makineler dediği gibi hafif makinelerimiz mevcut. Pompalı tüfeklerimiz mevcut. Tüfekler ve keskin nişancı ağır silahlı silahlarımız mevcut. Ondan sonra sol tarafta oyuncu kartı seçebileceğiniz yer var. Dediğim gibi kartı eğer oynayarak kazanırsanız burada size böyle arka plan kartları verecektir sevgili dostlar. Bir sonraki yerde spreyimiz var. Yani oyuncu kartlarının altında. Buraya gelirseniz sevgili dostlar kazandığınız spreyler mevcut. Burada tur başlangıcında, tur ortasında ve tur sonuna doğru spreylerinizi seçebilirsiniz. Ben hepsini aynı seçtim. Siz de kazandığınız spreyleri buna göre seçebilirsiniz sevgili dostlar. Bunlar şey, e, kitle bunları kontrat yaparak kazanabilirsiniz. Kontrata döneceğim demiştim. Şimdi burada unuttuğum bir şey var sevgili dostlar oyuncu kartlarında. Sol taraftan ünvan seçebilirsiniz. Açtığınız kilitlerden ünvanlar mevcut. Gördüğünüz gibi alamet, atılgan, hortlak, hani o beta, kapalı beta ödüllerinden kazanabileceğiniz versiyon bir sıfır gibi ünvanlar mevcut sevgili dostlar. Bunları bol bol oynayarak kazanabilirsiniz. Maç başı belli bir. Eğer kazanırsanız yanlış hatırlamıyorsam dört bin, kaybederseniz bin veya iki bin X P veriyor sevgili dostlar. Bunun yan tarafında, cephanelerin yan tarafında sevgili dostlar ajanlar var. Ajanlara basarsak burada kendi ajanlarınız, açtığınız ajanlar mevcut. Kitli olan ajanları sevgili dostlar oynayarak açabilirsiniz. Şu an bende açık değil. Sadece kontratını açabiliyorum. Bu kontratı da sevgili dostlar belli bir levele geldikten sonra açabilirsiniz. Tam leveli hatırlamıyorum ama belli bir leveli geldikten sonra kontratlar bölümü açılıyor. Size böyle bir kitli etkinleştir yazacaktır. Eğer hani kapalıysa kontrat leveliniz, eğer açıksa üstünde etkinleştir yazar zaten. Ben Omen'u kullanıyorum. Omen'u etkinleştirdikten sonra en son sekmesine geldikten sonra Omen kontrosü, kontratı açılıyor bana. Veya siz neyi seçtiyseniz. Burada birinci bölüm ve ikinci bölüm.
Birinci bölümden başlıyorsunuz. Birinci bölümde Omen oynayarak Omen X P'si kazanıyorsunuz. Omen X P'si kazandıkça sevgili dostlar ünvan kazanabiliyorsunuz Omen'a ait. Ondan sonra Omen ışınlanma kartı kazanıyorsunuz arkada gözüktüğü gibi. Alamet ünvanı, gö-, sprey, gölge spreyi, Omen ajanı zaten açmıştık biz ajanımızı. Omen'ı başta açabilirsiniz. Bu yani siz oynadıkça, X P kazandıkça tabii ki de karakterler açılıyor. Yani hiçbirinize para vermenize, R P, LoL'deki gibi R P vermenize gerek yok. Tamamen oynadıkça açılan bir karakter sistemi var. İleride değişmez ise şu anlık böyle sevgili dostlar. Bölüm ikiye geçtiğimizde ise daha fazla X P isteyen kısımlar geliyor bize. Bir anahtarlık. Ondan sonra tekrardan sprey. Spreyler tabii ki de kaliteli spreyler bunlar da herkeste olmayan, tamamen Omen oynayan kişilerde olan spreyler var. İkinci bölüme kadar getirmek, getirmeniz gereken spreyler bunlar. Hortlak ünvanı var. Burada da hortlak ünvanı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ancak burada direkt hortlak yazıyor. Burada bununla ikisinin arasında farkı anlayamadım ama burada da hortlak yazıyor. Burada da hortlak yazıyor. Neyse. Ondan sonra Omen'dan kazanabileceğiniz bir kaplamalı silah mevcut sevgili dostlar. Ve Omen ultisi adlı bir kartımız var. Böyle gördüğünüz gibi arka kısmında mevcut. Eğer siz de böyle şeyler kazanmak istiyorsanız kontratı etkinleştirmeniz gerekmektedir sevgili dostlar. Kontratı etkinleştirdikten sonra veya etkinleştirmeden önce sağ altta, sağ şu kısımda kontratı görüntüleye basarsanız burada bu karakterden neler kazanabileceğinizi gösteren bir seçenek mevcut sevgili dostlar. Bu kısımda ise yani karakterin isminin alt kısmında ise kendi yetenekleri mevcut sevgili dostlar. Böyle üstüne tıkladıkça bilgiye, genel bilgisi, Q tuşunun bilgisi, Q özelliğinin bilgisi, E tuşunun bilgisi, ondan sonra C ve ulti olmak üzere bir, iki, üç, dört farklı özelliği, yeteneği mevcut sevgili dostlar. Ve burada karakterlerimize ait e, bölgeler mevcut. Yani ünvan demeyelim de yani olur ya böyle support karakter, şu karakter gibi. Burada kontrol uzmanı bir karakter bu karakterimiz Brimstone. Üstünde yazıyor sevgili dostlar. Her karakterin farklı bir özelliği var. Bu duellocu, bu kontrol uzmanı, bu düellocu, hepsinin gözcü, öncü gibi birbirinden farklı özellikleri, birbirinden farklı yetenekleri mevcut sevgili dostlar. Buradan kontrol uzmanının veya öncünün veya düellocunun nereden olduğunu öğrenebilirsiniz. İsterseniz kontrol uzmanını sizler için okuyayım. Kontrol uzmanları takımlarını başarıya götürmek için tehlikeli bölgeleri ayrıştırmakla uzmandır diyor. Böyle böyle farklı özellikleri mevcut karakterlerin.
Oyuna yerine geldikten sonra üstten devam edecek olursak derecesiz ve özel oyun olmak üzere ikiye ayrılan bir yer mevcut. Derecesiz aç kapalı sevgili dostlar. Eğer açarsak şuradan bir arkadaşım bana katılabilir. Kapatırsak kimse bana katılamaz. Sadece tek başıma oynarım. Şu an dereceli gelmedi. İleride geleceğini söylüyorlar. Zaten beta'da gelmesi biraz saçma olur. Büyük ihtimal beta'dan çıktıktan sonra gelecektir. O da yaz ayı gibi bir döneme denk geliyor gibi düşünüyorum. Ondan sonra sevgili dostlar özel oyun bölümüne gelirsek burada da tekrardan açıp kapatabileceğimiz yer mevcut. Yani kişilerin bana katılıp katılıp katılmayacağını. Burada özel oyun dedi. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz. Mesela beş kişilik sen adam topladın. Arkadaşın da beş kişilik adam topladı. Birlikte V S atabileceğiniz bir arena, bir bölüm mevcut sevgili dostlar. Buradan haritası, üç tane harita var oyunda. Bu üç haritadan birini seçip oynayabilirsiniz. Zaten bir tane standart modumuz var. Hile olarak da hani sınırsız cephane veyahut da yetenekler bitmesin gibi hileler mevcut sevgili dostlar. Aşağıda alıştırma kısmımız var. Sol kısımda oraya geleceğim. Zaten orada detaylı bir şekilde karakterlerin hepsini inceleyeceğiz. Kariyer kısmına gelecek olursak burada son oynadığınız maçlar mevcut sevgili dostlar. Buradan üstüne tıklayıp daha da detaylı öğrenebilirsiniz. Özet kısmından. Burada solda tur rekoru, yani en fazla vurduğunuz kişi sayısı. Pardon. Burada tur rekoru üstüne tıklarsak tam öğrenebilir miyiz bilmiyorum ama tur rekorunu büyük ihtimal bitme süresi de olabilir. Yani tam bir fikrim yok. üçte üç attığınız şeyler yazıyor. iki kere üçte üç atmışız. Burada Türk başını öldürme sıfır virgül sekiz puan almışız burada gibi bir sürü seçenekler mevcut sevgili dostlar. Burada ise e, öldürdüğünüz karakterler, yani kaç kişiyi öldürdüğünüz, on sekiz kişiyi öldürmüşüm, on dokuz kere ölmüşüm, dört kere de asist yapmışım. Gördüğünüz gibi burada yazıyor sevgili dostlar. Burada da ekonomi puanınız, yani yüz yüz üzerinden değerlendirilen bir ekonomi puanınız var. Ne kadar ekonomik kaldınız, ne kadar bütçeye sahip çıktığınızla alakalı bir e, puanlandırma, bir derecelendirme sistemi mevcut sevgili dostlar. Skor tablosuna gelirsek burada oynadığımız kişilerle birlikte kırmızılar karşı takım, maviler benim takımım, yani kendi takımınız, oynadığınız takım. Burada genel skor ortalamasını görebilirsiniz. Zaman çizelgesinden ise sevgili dostlar kim nerede nerede oynamış en fazla, genellikle bunları görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle üstüne getiriyorum. Sağda gördüğünüz gibi farklı farklı yerler mevcut. Burada hepsini tamamen farklı farklı yerlerle size kimlerin nerede daha fazla adam öldürdüğünü, kimin nerede parasının kaldığını, şu kadar parası kaldığını hepsi detaylı bir şekilde gözüküyor sevgili dostlar.
Şimdi performans kısmına gelirsek, performans kısmında sevgili dostlar burada çok hani puanı olan kişiler, yani burada en fazla puanı olan kişi By Useless'mış. Raze oynamış. Solda da zaten Edo olmuş. C S'den de bildiğimiz, yani en çok adam öldüren en iyi oyuncu olmuş. Ondan sonra diğer bir en iyi oyuncu da Drunk olmuş sevgili dostlar. İkinci ve bu birinci. Mağaza kısmı mevcut. Mağazadan çeşitli silahlar alabilirsiniz. Gerçek paralı ancak. Bunlar gerçek parayla satılan şeyler. Bunlar ucuz değil sevgili dostlar. Hani tamamen ne kadar yatırmak istiyorsanız size mevcut. Gerçekten bunlar biraz pahalıdır. Gördüğünüz gibi oyun şu an pahalı. Şu an zaten Türk lirası yok büyük ihtimal bildiğim kadarıyla. Ha, varmış, kusura bakmayın. Çünkü burada harfi farklı gözükünce dedim büyük ihtimal değil. Şöyle bir gördüğünüz gibi fiyatlandırma mevcut. Bu V kısmı sıfır yazan, bu sizin oyun paranız. Şey, oyun paranız demişim. Ee, nakitiniz. Yani çektiğiniz nakit buraya yansır. Siz buradan nakiti satın alırsanız buraya yansır sevgili dostlar. Burada R, Radianit var. Radianit puanını hiçbir fikrim yok ne olduğunu sevgili dostlar. İlerleyen kısmında belki belli olur diyelim ve sizlerle şimdi isterseniz alıştırma bölgemize gidelim. Başka anlatacağım bir kısım kalmadı. Evet, alıştırma kısmına gidiyoruz. Burada alıştırma kısmına gittikten sonra açık poligon. Yani tamamen serbestsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz sevgili dostlar. Her şeyi yapmakla servis, o serbest olduğunuz yer mevcut. Atış testi dedi. Her türlü silahı deneyebilirsiniz burada sevgili dostlar. Tamamen size farklı. Spike yerleştirme. Gelen botlara karşı spike yerleştiriyorsunuz sevgili dostlar. Botları kolay, orta ve zor olarak seçebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Spike imhası da sizin imha edebileceğiniz bir spike alıştırma bölümü. Şimdi bu birinci partı burada sonlandırıyorum sevgili dostlar. Bir sonraki ikinci partımızda sizlerle birlikte karakterlerin güçlerini deneyeceğiz. Yani bu videoda yarın gelecek sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için ve seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyun videolarında, inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay sevgili dostlar.